Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Instagram zil sesi nasıl değiştirilir adım adım göstereceğim. Eğer Instagram zil sesinin hep aynı olmasından sıkıldıysanız veya kendinize özel bir ses ayarlamak istiyorsanız bu video tam size göre. Hadi hemen başlayalım. Öncelikle telefonumuzdan ayarlar bölümüne giriyoruz. Ayarlar tıkladık. Buradan bildirimler kısmını buluyoruz. Bildirimler ve içine tıklıyoruz. Daha sonra uygulama bildirimleri. Bu işlemi yapmadan önce gelişmiş ayarlar yazan yerden de her bir uygulama için bildirim kategorisini yöneti aktif hale getirin. Kapalı olursa uygulama bildirim sesini değiştiremezsiniz. Tik attık. Uygulama bildirimleri yazan yere geliyoruz. Burada bütün telefonumuzdaki uygulamaların zil sesini de değiştirebiliriz. Biz Instagram istediğimiz için harfe göre sıralı Instagram'a doğru geliyoruz. Instagram bildirim sesimiz açık. Tıkladık. Bildirim kategorileri yazan yere tıklıyoruz. Burada farklı bildirim kategorileri göreceğiz. Örneğin mesajlar, mesaj istekleri, görüntülü aramalar. Zil sesini değiştirmek istiyorsak direkt mesajlar DM bölümüne giriyoruz. Karşımıza ses ya da zil seçeneği gelecek. Ses. Bu bölüme dokunarak telefonumuzdaki mevcut zil seslerinin birini seçiyoruz. Şu anki OV. Burada özel ses dosyalarından birini seçelim. Eğlenceli seslerden Bonjo'yu seçtim. Ve seçimimi yaptıktan sonra geri çıktım. Yeni bildirim sesimiz. İşte bu kadar. Instagram bildirim zil sesini kolayca değiştirdik. Video işinize yaradıysa beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.